Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afraa Saraçoğlunun bugünden muhteşem bir karesini getirdim. Arkadaşıyla birlikte eğlenceli ve samimi görüntüleri gelen Afraa Saraçoğlu'ndan birbirinden güzel muhteşem kareleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Bugünden gelen eğlenceli görüntüyü sizler için getirdim. Arkadaşıyla eğlenceli vakit geçirerek birbirinden güzel kareler paylaşan Afraa Saraçoğlu'nun yeni gö- görüntülerini ve yeni paylaşımlarını sizlere iletmeye devam edeceğim. Eğer bu tarz haber ve bilgileri elde etmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.